Başkasının bahçesinden sana ne diyor? Sen kendi bahçene bak. Başkasının bahçesindeki ağaçtan da sana ne? Kiminin ağacın dallarında çiçekler olur. Kimi açar, kimi solar. Onu boş ver diyor. Sen kendi bahçene bak. Allah seni nereye dikmişse, sana ne imkan verdiyse o imkanların içinden başını kaldır. Hak çalaptan razı olarak ve hem insanlara da faydalı olarak. Şu da var hocam, bir tasvir daha. Ağaç, bir bozkırın tepesinde bir dağın başına ağaç dikersiniz. O da çıkar, o da ağaçtır. Ama kaba bir gölgesinden başka bir şey olmaz. Ama bir serada, bir bahçede olduğu zaman ve bir de bahçıvan olursa çok güzel olur. O ağaç hatta aşı yapıyorlar. Geçen sene armut olan bu sene elmaya dönüyor yani. Başında bir ustası var, başında bir bahçıvanı var hocam. Biz de hayata da bu kavramdan bakmamız gerekiyor. İnanın gönül safasıdır. Allah bana bu imkanları vermiş, bunlarla ben razıyım, bunlarla ben mesudum. Her şeyine razı olmak gerekir. Ve bunun içerisinde de işte hem nasip de girer ve nasiple kavga etmeyen bir adam, bir şahsiyet ortaya çıkmış olur.